Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir yayınla yeniden birlikteyiz. Bugün Ahmet Colani'nin Amerika seyahatini konuşacağız. İkincisi de şeyi konuşalım biraz. Çünkü Amerika biraz denge üzerinden gitmeye çalışıyor. Ahmet Colani Beyaz Saray'a davet ederken, yani A B D'ye davet ederken CENTCOM komutanı da direkt Rojava'da e, Mazlum Kobani ve Y P J komutanıyla görüştü. Yani bu bir denge politikası. Tabii denge politikasıyla birlikte aynı zamanda e, bu entegrasyon sürecinin nasıl gelişmesi gerektiği ve muhtemelen e, CENTCOM komutanı Mazlum Kobani ve Y P J komutanı ile birlikte son süreç değerlendirmesini yapmış. İşte entegrasyon konusunda Kürtlerin daha tam olarak nerede durduğunu e, ve taleplerinin net ve keskin olarak nerede durduğunu ya da kırmızı çizgilerin ne olduğunu e, onu konuşmuştur ve bunu e, tahminimce bunu bir şekilde Pentagon üzerinden e, Beyaz Saray'a iletilmiş ve bu Trump'ın önüne de konulmuştur. Trump bunu muhtemelen ona göre davranacak ya da Trump'ın ekibi Ahmet Şara Ahmet Colani ile konuşurken Ahmet Colani ile dinle, dinleyecek ama aynı zamanda da aynı zamanda da Kürtlerin, yani Rojava ve S D G'nin oradaki talebinin ne olduğunu bir şekilde direkt CENTCOM komutanının üzerinden e, direkt e, Trump'a iletilecek ve Trump bu, bu şekilde e, Ahmet Colani ile müzakere yaparken en azından e, nereye kadar nasıl bir hat oluşturacağı, nasıl bir söylemde bulunacağı ya da Suriye'deki mevcut çözümün nasıl olabileceği konusunda bir fikir sahibi olacak. Yani kanımca Ahmet Şara Trump'la görüşmeden önce CENTCOM komutanının e, Rojava'da e, S D G komutanlarıyla görüşmesi, özellikle Mazlum Abdi ile e, ve Y P J komutanıyla görüşmesi bu önemliydi. Çünkü görüşmede haber kaynakları direkt tamamıyla görüşmenin müzakere üzerinden yürütüldüğü, e, aynı zamanda CENTCOM'un S D G ile birlikte e, kesinlikle hiçbir pozisyonların değişmediğini, devam edeceğini, bu mesajı verdiğini, aynı zamanda da e, bu Afrin'deki Kürt mültecilerin, yani yerinden edinilen mültecilerinin nasıl geri dönüşünün sağlanması konusunda, bir de Afrin'de Kürtlerin, geri dönen Kürtlerin de yaşadıkları özellikle e, silahlı grupların e, Kürtlerin evlerine, arazilerine, birçok e, maddi zenginliklerine ya da maddi varlıklarına el e, koyduğunu ve bununla birlikte nasıl bir çözümün olabileceği ve bunun müzakeresi de yapılmış. E, tabii bir, bir gerginlik, şöyle bir gerginlik yok ama herkes beklemede. Aslında karşı karşıya e, kalınan bir gerginlik yok fakat herkes beklemede. E tabii bu sürecin bozulmasını da çok isteyen kesim var. CENTCOM komutanı bununla birlikte net bir mesaj verdi. Yani bu net mesajda hem bir S D G ile birlikte hareket edeceğini, e, aynı zamanda da çözümden, entegrasyondan yana olabileceğini de açık net bir şekilde ifade etmiş oldu. E, bu fotoğraf çünkü çok samimi bir fotoğraf vermiş. S D G komutanı ile Y P J komutanı ve CENTCOM komutanı çok samimi bir fotoğraf vermiş. Ve bu fotoğrafın müzakeresinin de yapıldıktan sonra rapor halinde Beyaz Saray'a iletilmişti. Beyaz Saray Ahmet Colani'yle bugün görüşecek. Tabii Ahmet Colani'yle görüşürken çok ilginç bir gelişme daha yaşandı. Ah, şey, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Amerika'ya gitti. Şimdi bu biraz daha Ahmet Colani'nin diplomatik ya da diplomasideki ya da Ahmet Colani adına aslında bir, bir şekilde Hakan Fidan'ın müzakere orada ya da diplomatik bir takım girişimler de bulunacağı tahmin ediliyor. Aynı zamanda bu biliyorsunuz Kürt karşıtlığı bir girişim ve diplomatik girişimler olacak ve bu sürece katkı sunmayacak. Şimdi Ahmet Colani şey dinleyecek mi? Ahmet Colani Türkiye'yi dinler ve e, yani diğer uluslararası ülkelere rağmen Türkiye dinler ve Kürtlerin hakları ya da talepleri konusunda yanaşır mı, yanaşmayacak mı? Onu hepimiz e, ilerideki birkaç gün içerisinde görmüş olacağız. Fakat e, ilginç olan Türkiye Dışişleri Bakanı'nın da atlayıp işte e, Amerika'ya gitmesi, orada Kürt karşıtlığı lobinin geliştirilmesi, Kürt karşıtlığı üzerinden bir takım diplomatik girişimlerde e, bulunması açıkçası bu hiç hayra alamet değil. E, bu aynı zamanda Türkiye'nin burada hem kendi e, iç sürecine hem de diğer sürece de e, çok fazla samimi bir katkı sunmayacağının e, kanıtı. Bu böyle devam ederse gerginliğin daha fazla yaşanacağı, gerginliğin daha fazla oluşacağını söyleyebiliriz. Öbür taraftan da Ahmet Colani'nin böyle etekleri aşağıya kadar indirmesi, biliyorsunuz gidip A B D'deki askerlerle basketbol oynaması, bir dönemler A B D'ye karşıt mücadele ettiğinde, yani cihadist, terörist olduğu dönemde ki hale terörist ve cihadist, bu, bu adam Irak'ta A B D askerlerini öldürdüğünde de, nefes aldığında da basketbol oynuyordu. Şimdi A B D'liler onu alıp bir şekilde götürdüklerinde ve A B D askerleriyle orada bir şekilde ben sizin artık emrinizdeyim, ben size biat ettim. Aslında bir taraftan da şu da düşündürtüyor tabii. Yani esas istihbaratçı Bağdadi değilmiş. Esas istihbaratçı Ahmet Colani'miş. Çünkü Ahmet Colani'nin geçmişine baktığımızda e, kendi örgütü içerisinde ya da etraflıca başka örgütlere yönelik saldırganlığı kendisini ön plana çıkartıp ta e, liderliğe kadar yükseltmesinin altında aslında kimlerin destek verdiği, Ahmet Colani'nin başından itibaren e, kimlere karşı savaştığını, çünkü e, Irak'ta A B D hapishanelerinden çıkartılması da çok muamma. Ya orada da ne gerekçeyle çıkartıldı, hangi gerekçeyle çıkartıldı, Ahmet Colani nasıl bir biat etti, nasıl bir e, istihbaratçı olarak nasıl bir çalışma sözü verdiğini e, açıkçası onu bilmiyoruz ama böyle geçmişine, yol haritasına baktığımızda Ahmet Colani'nin aslında bir şekilde e, Irak'ta A B D hapishanelerinden yetiştiğini ve orada istihbaratçı olduğu çok net. Çünkü Amerika'da vermiş olduğu o görüntü, A B D'nin bütün söylediklerine biat etmesi, aynı zamanda biliyorsunuz e, Ahmet Colani e, İdlib'de kendi cihadist arkadaşlarına, irili ufaklı bütün örgütlere karşı bir savaş açmıştı, bir katliam yapmıştı kendi cihadist arkadaşlarına karşı. E, sonrasından da irili ufaklı bütün örgütleri hepsini H T Ş bünyesinde, yani El Nusra bünyesinde biat ettirmişti ve nihayetinde gelen e, Ahmet Colani bugüne kadar geldi. Tabii ki İdlib Şurası bu konuda güçlü. İdlib Şurası Ahmet Colani bir şekilde onlar da Ahmet Colani vitrin olarak kullanıyorlar ve kararları bir şekilde veriyorlar ve Ahmet Colani aynı zamanda bir vitrin ama İdlib Şurası'nın da bir şekilde kendi e, düşündüklerini, fikirlerini tabana ya da iktidara daha yaymak için de onların da çok ciddi bir çabasını olduğunu söyleyebilirim. Ahmet Colani Amerika'da muhtemelen aynı zamanda gene o İdlib Şurası'na karşı da kulakları çekilecek. İdlib Şurası'na çok fazla e, İdlib Şurası'nın söylediklerini e, dinlememesi gerektiği ya da yapmaması gerektiği konusunda da A B D'lilerin bir e, telkini olacağını düşünüyorum. E, fakat bunları hepsini topladığımızda, hepsini topladığımızda bir şekilde Kürt karşıtlığı, A B D'de Kürt karşıtı Türkiye ve Şam'ın, yani Ankara ve Şam'ın birlikte hareket edebileceğini, CENTCOM'un burada özellikle S D G ile birlikte hareket ettiğini ve raporlarının ya da görüşme öncesi gönderilen raporların aslında Kürtlerin çizgilerinin keskin ve net olduğunu, S D G'nin keskin ve net olduğunu, merkeziyetçi, ademi merkeziyetçi bir Suriye'nin istediğini, entegrasyon meselesine S D G'nin öznel yapısının bozulmayacağı şekilde bir entegrasyonun olabileceğini, isim konusunda S D G çok esnek, yani isim değişebilir ama üç tümen etrafında bir şekilde e, tekrardan yapısını organize edip devam edeceğini, Y P J'nin tamamen müstakil ve özerk olacağını, onun dışında özel kuvvetler, yani yaklaşık e, otuz ile kırk bin arasında özel kuvvetin tamamen e, CENTCOM'la birlikte hareket edeceğini ve CENTCOM'la birlikte hareket ederken de e, bir şekilde Şam'daki mevcut Savunma Bakanlığı'yla koordineli bir çalışma yürütebileceğini ve gayet esnek bir şekilde bir projeyi sunmuş. Ama projeyi sunarken de S D G kesinlikle kırmızı çizgilerinden vazgeçmemiş. Yani Rojava Özerk Yönetimi de keza öyle kırmızı çizgilerinden vazgeçmedi. Yani Rojava Özerk e, Yönetimi ile S D G bir şekilde projelerini net bir biçimde sundular ve şu anda evet geri adım attılar ve araya bir adım mesafe koydular. Diğerini siz düşünün dediler. Biz, bu bizim temel kırmızı çizgilerimiz, çünkü bu bizim e, yaşamsal savunma biçimimiz dediler ve bunu çok açık ve de okuması biraz böyle çok açık ve net olarak bunu e, bu mesajı ilettiler. Bu mesajı artık Ahmet Şara Colani'nin ya da Ahmet Şara'ya akıl veren Ankara'nın düşünmesi gerekiyor. Ankara'nın da burada bir tercih yapması gerekiyor. Bir şekilde Kürtlerle daha fazla mı ilişkilenecek, yoksa bildiğimiz El-Kaide ya da e, cihadist bir örgütle e, mi devam edecek? Çünkü Ahmet Şara'nın yapısı halen o pozisyonu falan, Ahmet Şara'nın işte basketbol oynaması, istihbaratçı olması yetmiyor. Çünkü Ahmet Şara'nın altı açıkçası o cihadist, bir sürü cihadist örgüt fokur fokur kaynıyor böyle. Yani Ahmet Şara istihbaratçıdır. Bu artık çok net, aşikar. Yani burada herkes hemen hemen her şeyi söylüyor. İngiltere'de söylüyor. Birçok başka kesimde söylüyor. Ahmet Şara hazırlanırken de böyle bir mevzu bahis vardı ortada. Bugün Ahmet Şara'nın bu kadar neşeli ve keyifli A B D askerleriyle basketbol oynaması da bu durumu tamamen gösteriyor. Tabii bu durum daha çok Felluce hapishanelerinden çıkmış ve bu günümüze kadar gelen bir süre. Çünkü Ahmet Şara'nın o trendine, yol haritasına e, kronolojik olarak e, aşama aşama o geçmişine baktığımızda gelinen aşamada Ahmet Şara bu biraz böyle. Fakat o şurada Ahmet Şara'yı bir şekilde ön planda tutar. Çünkü kendi fikirlerinin yayılmasını, bir şekilde kararlarını hayata geçirmesini ister. Fakat Amerika bu şekilde Ahmet Şara ile şuranın, İdlib şurasının arasında mesafe, biraz daha mesafe konulması. Çünkü A B D direkt onları da cephe olarak karşısına almak istemiyor. Yani Rusya'nın ya da başka ülkelerin bünyesine, yörüngesine de girilebilir diye. Yani böyle dengeler savaşı, hatta İngiltere ile A B D arasında çok ciddi bir denge savaşı var şu anda Ahmet Colani üzerinden. Yani Suriye toprakları üzerinde. Çünkü İngiltere biraz daha alttan alttan geliyor. Alttan bir takım stratejiler geliştiriyor. Amerika biraz daha e, net bir şekilde daha çok network'ünü daha çok açık alanda kullanıyor. Bir Kürtlerle Ahmet Şara'yı uzlaştırmak istiyor. Bir de İsrail'e Ahmet Şara'yı, Ahmet Colani'yi uzlaştırmak istiyor. Bunun üzerinden bir uzlaşma sağlanırsa A B D yani pozisyonunu, yani network'ünü orada daha da güçlendirebilecek bir konuma gelebilecek. Bugün, bugünkü görüşmeleri nedir? Tam olarak nasıl geçecek? Sonraki açıklamaları neler olur? Hep beraber göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, saygıyla. Kanala abone olursanız, geliştirirseniz çok sevinirim. Selamlar, saygılar.